Şimdi Ali ile sohbet ederken esasında Yokuş grubunun bundan 6 yıl kadar önce kurulduğunu, Giresun içerisinde de bir değil birden fazla 5-6 tane kol olduğunu, bunların birleştirmek için Giresun'un tek yürek olabilmesi için bir grup olduğunu, belki ilk başta 5 kişiyle başladığını ama şimdi 500 kişiye kadar çıktığını öğrendim ve gurur duydum. Giresunspor ortak değer arkadaşlar. Kimsenin eline bırakılamayacak olan, herkesin bir araya gelmek zorunda olduğu, kimin hangi fikirde olursa olsun ama ortak değerimizin Giresunspor olduğunu kabul etmek durumunda olduğumuz bir şey.